Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahsen. Bugün sizlerle şu meşhur kahveyi yapacağız. Dalgona kahvesini. Bunun için bir aparat almıştım. Şöyle köpürtücü, bunu bekledim. Bugün geldi. Trendyol'dan sipariş vermiştim. Bununla birlikte yapacağız. Normalde bu mikserle de yapılıyor ama bunu çok övmüşlerdi. O yüzden bununla birlikte şimdi ilk defa size deneyeceğim. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle şöyle ben gold kahve kullanıyorum. Bundan 2 kaşık atacağım. Evet, şöyle 2 kaşık kahve atıyorum. Daha sonra da 2 kaşık böyle ben buna su koydum. 2 kaşık suyu katacağız. Evet, bir de toz şeker. Şimdi bu şeker oranı kişiden kişiye değişir. Ben bir yemek kaşığı atacağım. Hani çok şekerli seviyorsanız 2 de atabilirsiniz ama az seviyorsanız daha da az atabilirsiniz. Bu tamamıyla size göre olan bir şey. Evet, şöyle bir karışım. Şimdi bunu bıcıyla karıştıracağız. Bakalım, ilk defa deniyorum bunu, yeni geldi. Evet, şimdi bitti. Şu şekilde kıvamını göstereyim size. Görebiliyor musunuz? Şimdi dökerken göstereceğim. Çırpıcıyla da gayet kolay oluyor. Tek kolay yönü mikserle daha fazla çırpmanız gerekiyor. Bu çırpıcı daha çok işe yarıyor. Güzelmiş yani, beğendim. Şimdi bardağımıza isterseniz böyle buz koyabilirsiniz. Bunun üstüne süt koyacağım. Evet, böyle sütümüzü de koyduktan sonra üzerine şimdi kahvemizi koyuyoruz. Şöyle göstereyim hem kıvamını size. Evet, görmüş olduğunuz gibi bence mikserden daha iyi çırptı ve daha kısa sürede yaptı. Ben çok beğendim. Bu aralar herkesin en favori kahvesi bu. Tadı da gayet güzel. Nerede birlikte soğuk kahve yapmıştık. Bu ondan birazcık farklı. Evet, dalgona kahvemiz hazır. En popüler kahvelerden birini de bugün yaptık. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.